Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buz diyarı setini alacağız. 7 tane amblemimiz var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 6 taneye alabiliyorum. %50 indirimim var çünkü. Bildiğiniz üzere yeni etkinlik geldi ve burada rastgele insanlara indirim veriyor. 3 tane seçme hakkı, yani 3 tane sol sağ orta diye istediğinizi seçiyorsunuz ve kaç indirim gelirse ona göre alıyorsunuz. Sadece 5 tane eşyada kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim de %50 çıktı. %50 indirimim var. Gördüğünüz gibi bütün setler yarı fiyatına. Buz diyarı seti bildiğiniz üzere şurada 12 tane normalde istiyor. Ama %50 indirim olduğu için 6'ya düşüyor. Ve 6'ya düşmüşken ben bunu almak istedim. Ben de olanları da göstereyim şöyle. Şurada aşağı doğru inelim. Bu setimiz var. Ölüm makinesi seti, yani amansız suikastçı seti. Bunu almıştım daha önceden 10 taneye. Bir tane bu setimiz var. Bir tane Akulizer setimiz var. Şöyle. Bu set de bayağı güzel. Gördüğünüz gibi görünüşü bayağı güzel. Onun dışında işgalci setimiz var. 3 tane set aldık arkadaşlar. Bunların da videosunu zaten çekmiştim ben. Kanalımda var. Onun dışındakiler yok arkadaşlar. Başta acaba hangisini alsam diye düşünüyordum. Sonra bir anda buz diyarı seti aklıma geldi. Dedim 6'ya düşmüşken bunu almak daha mantıklı. Siz olsanız ne alırsınız ya da ne alırdınız? Ne aldınız? Yorumlara belirtin arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Sizce doğru mu yapıyorum? 12 tane istiyor normal sonuçta. Bunu 12'ye alanlar da var. Ben 6'ya almış olacağım. Bayağı bir kara geçmiş olacağım. 10 tane olsa aslında 2 tane 5-5 de alabilirdim ama 6 tane var. Yani 7 tanemiz var. 6 tane alacağım. Bir tane kalacak amblemimiz. Biriktire biriktire yaptım arkadaşlar. Harcamadan biriktirdim. Ve 7 tane yaptık. Şimdi 6 taneye bunu alacağım arkadaşlar. Ondan önce şöyle küçük sandıklarımız varsa onları açarız. Bakayım. Şurada 2 tane var. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Bayağıdır da video gelmiyordu. Herkesten bir like ve abonelik bekliyorum arkadaşlar. Ne yapacaktım ben? Şuradan karaktere girelim. Şuradan da bunu açalım. Tamam. Şimdi alacağız. Bir yoruma hayırlı olsun, hayırlı olsunu da alırım arkadaşlar. Onun dışında biz buradan hem 3 tane set almıştık hem de M762 de almıştık. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane Mythic Forge'dan setimiz var. Bir tane de M762'miz var. Onu da 4 seviye yapmıştım. Bunların hepsini zaten kanalıma çekmiştim. O buz diyarını aldığımda arkadaşlar şurada yakın dövüşte gördüğünüz gibi buz tavam var. Bu buz tavayı kullanabilirim. Onun dışında kaskım vardı galiba. Şöyle bakalım.
Kaskım var mıydı sanki? Ben buz kaskım var diye hatırlıyordum. Yokmuş. Yapacak bir şey yok. Buz setini biz yine de alalım. Haydi bakalım. Şöyle. Burada kara benzer çantalar mantalar var. Şöyle bir çantamız vardı zaten. Neyse, buz diyarı setini artık alalım arkadaşlar. Şöyle gelelim buradan kullan diyelim. Hayırlı olsun arkadaşlar, alalım, alırım. Yani yorumlara belirtin. Siz ne olsanız ne alırdınız? Onu da söylerseniz çok sevinirim. 3 tane setimiz var zaten. Bir tane de M162'miz var. Burada da gördüğünüz gibi indirimde hepsi yarı fiyatına gördüğünüz gibi. Burada araba var. Yükseltilebilir, bir taneye düşüyor. Burada şapkalar var. Kask desenleri var. Buz diyarı burada arkadaşlar. Bu olsaydı güzel olurdu. Ben bir an onu hatırladım. Şimdi gelelim buz diyarı setimize. Burada bayağı güzel setlerimiz var normalde. Bak bunu almayı yani bunu da düşündüm. Onun dışında şunu düşündüm. Bu iki seti düşünüyordum ama buz diyarı seti bir anda aklıma geldi. 6-7 tane olduğu için bunu almak daha mantıklı olduğunu düşündüm ve hayırlı uğurlu olsun. Buz diyarı setimizi aldık. Zaten buz diyarı çıkaramıyorduk klasik sandıktan. O kadar sandık açtık bildiğiniz üzere. O kadar sandık açmamıza rağmen klasik sandıktan buz diyarını çıkaramadık. Biz de onun yerine buz setini aldık arkadaşlar. Buz diyarını çıkaramıyorsak buz diyarı setini aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sizleriniz de olur. Sizlerin de olur. Şöyle gördüğünüz gibi giyelim şöyle ve artık hanemize bir set daha hayırlı uğurlu olsun. Bayağı güzel oldu. İşgalci buz diyarı seti. Buradan ölüm makinesi seti ve akıllı zırh seti arkadaşlar. 4 tane setimiz oldu oradan. Güzel oldu. Videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoda da göstermek istedim. Öncekileri çünkü işgalci falan alırken de göstermiştim. Sandık açarken de göstermiştim. O yüzden göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.